Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güvercinlerimizi göstereceğiz. Dün video gelmedi, özür dilerim bu yüzden. Ee, dün videonun gelmemesi sebebi de biraz hani hava, yani kar yağmıştı arkadaşlar. Ee, ondan dolayı birazcık sıkıntı oldu. Hani soğuk falan dışarıda çok çıkmadım. Ee, ilk olarak şunu göstereyim, hani şöyle şu şekilde. Hani şu an güneş var ama şöyle karları görürsünüz zaten beyaz. Yağdı, şu an güneş var. Çoğu eridi zaten karların. Bazıları bunun üstünde var. Ama çoğu eridi yani bu, bizim burada İstanbul'da arkadaşlar. Ama e, Türkiye'nin genel, geneline yağdığını duydum ben. Bilmiyorum yani. Kuşları salacağım arkadaşlar. Ve hani şunu hiç kaldırmakla uğraşmayacağım. He, bu ne diye soracak olursanız bir de. Bu da şey, yeni aldım şimdi gidip. E, şurada arkadaşlar, şu arka sokakta. E, bir yer açılmış, gümrük malları mı ne satılıyor bir şeyler. Her şey beş lira. Bunu da gördüm, bunu da aldım işte arkadaşlar. Şurası mor, yani mor pembe mi ne işte. Başka rengi yoktu, sadece böyleydi, o yüzden böyle aldım. Şimdi bunun içine yem koyacağım, yemlerimi koyacağım, daha rahat olacaktır. Hatta bir koyalım biz, ayarlayayım ben. Evet arkadaşlar, e, kuşları saldım. E, şunu da şöyle koyacağım. Kuşlar sürekli bu tarafa gidiyor çünkü yani bu buraya saldığım için alışmışlar. E, burada dursunlar bugün. Bu arada şu şu kuş var ya, bununla bu eş oldu. Yuvaya giren yuvaya girenleri dövüp çıkar. Aman aman. Geçin abi şuraya. Aa, şunları açmadı. Arkadaşlar açayım. Gel. Hadi gel. Seni şimdi ben çıkartmayayım, hadi gel sen gel. Bir gün de sen gel hadi. Yuvaya dediğim gibi yuvaya girenleri dövüp çıkartıyorlar ve erkek kur yapıyor. Hatta dişinin böyle boynuna doğru gagasını uzatıyor, yani öpmek istiyor. Şu çok yemek yemeden şunu bir uçurmak istiyorum ben hani.
Onu bir attım hani. Bayağıdır hani çatıya göndermediğim için birazcık hani çatıya gitsinler diye. Sonracığıma şuradan şu suyu alalım. Tamamdır arkadaşlar. Ee, bu yemi de şöyle döktüm gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Bu kovaya döktüm. Bu kovada daha rahat olacak şimdi oraya yem dökmek falan. Diğer türlü poşette, poşette oluyordu ve poşetle şunun içine koyuyordum yemi. Arkadaşlar hani böyle zor oluyordu biraz. Bu da geldi hemencik. E, bu arada şey soran arkadaşlar olmuş. E, strafor niye dıştan yaptın? E, arkadaşlar e, kuşlar straforu içe döktük mü bazı kuşlar yiyor arkadaşlar. Yani bazı kemiriyorlar yani. O yüzden hani hiç öyle bir durum olmasın diye ben koymadım. O yüzden o şekilde dışarı koyduk hani zaten bu kışı atlatmak amacıyla. E, videoda birden bitebilir, özür dilerim. Ondan sonra üstüne de duvar kağıdıyla kapladık, kapattık arkadaşlar. Yani azıcık hani öyle kurtarmak amacıyla bu kışı. Yani içten o yüzden yapmadık ve zaten biraz dolap küçük olduğu için arkadaşlar. Hani o yüzden pek içe de kesmekle uğraşmadım. O, o yüzden. İşte dediğim gibi onlar eş oldular arkadaşlar yeni kuşla. Ha, bu arada şey diyorsunuz arkadaşlar, yemi at diyorsunuz yere. Yemi yere atarım da karton kutu hani arkadaşlar, hani karton kutudan dışarı falan taşıyor, bir şeyler oluyor. Eski halı gibi olan şey olsaydı atardım. Zaten öyle yapıyordum. Ama arkadaşlar hani şu karton e, saldığım yani karton ya şöyle gö- görüyorsunuz karton. Buna bir çözüm bulana kadar ya da adam akıllı bir temiz karton bulunca böyle yemi şu şekilde böyle ata ata yediririz arkadaşlar. Yemi de dediğim gibi işte buna koydum. Bunlar rahat rahat yedireceğiz artık. Kapağını da kapatalım bunun. Bayağı işe yarayacak bu, güzel oldu. Şunu bir kapatayım. Geleyim. Evet, bu arada arkadaşlar dediğim gibi video birden bitebilir. O yüzden özür dilerim. Hani şimdiden hoşça kalın diyeyim de hani şimdiden söyleyeyim ben. Sonra sıkıntı olmasın. O yemi de öyle koyalım. Şu şekilde. Yani her hafta beş liralık beş liralık alıyorum. O hani bir haftaya idare ediyoruz o yemle. O yüzden hani böyle aldım. Hani belki on liralık alırım zaten artık yer olduğu için hani bunun hepsini dökerim. Öyle uğraşmam çok. Hatta bir dahakine öyle yaparım bu bitince. He şunu da dökeyim ben. Şu sarı kutu var ya, buna da kum dökeceğim. Şu kumu dökeceğim. Şimdi bekle. İnşallah video bitmez. Şuraya da göstereyim de ondan sonra biterse bitsin ya.
Şu şekilde arkadaşlar, şundan da koyduk. Dişimize e, gördüğünüz gibi direkt geliyor kuma. E, yumurtlayacak galiba. Hani kendine mineral takviyesi yapıyor kuş arkadaşlar. Zaten suya da mineral kattım. Şöyle yine görecek olursanız sarı azıcık. E, kum da var mineralli falan. İşte dişi de böyle yerken ortalığın içine ediyor diyebiliriz yani. O yüzden hani sırf dişi için onu, yani diğerleri de yer zaten isterse de. Onu şuraya koyacağım arkadaşlar. Dağıtırsa falan orada dağıtsın. Kum ya da diğer taraflara falan dökülsün yani. Böyle yerler hep kum oluyor ve balkon leş gibi. Arkadaşlar o şekilde. Böyle hem dağınık ya, biraz rahat yesinler diye böyle şu et mi, et şeyim oluyor, ona koydum. Şu kuşumuzun da arkadaşlar, şu kuşumuzun, Allah be, gösteremedim. E, yakında e, kanatlarını açacağım. Ama dediğim gibi hani o kuşu da boşuna, yani boşa gitmesini istemiyorum. Eş oldular zaten arkadaşlar. Ondan dolayı e, ondan dolayı arkadaşlar kanadını hemen açmayacağım. Yani birkaç kere daha kafese koyarım şeye. Hemen açmayacağım ama arkadaşlar onu da uçuracağız yakında. Ama hemen boşa gitsin istemiyorum o kuş. Güzel kuş çünkü. Bu arada ben şeytan tepe demiştim şuna arkadaşlar. E, şuna ben şeytan tepe demiştim. Hop, yakaladım. Göstermek amacıyla tutuyorum şu an. Şu şekilde şeytan tepe, şeytan tepe demiştim arkadaşlar. E, şeytan tepe demiştim buna. Bu şeytan tepe değilmiş, normal.